Selamünaleyküm arkadaşlar. Babamın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne oldu Rahmi? Açılışı ben yaptım.
Seni yakından çekemiyorum.
Sen konuş da ben ekmek yiyeyim.
He, ben konuşum. Babam ekmek yiyor yazık. Çok acıkmış. Arkadaşlar anamın kurban etinden çıkardık. Annem kemikliği getirdi. Biz bu kadar şanslıyız yani.
Şans. Ya.
Anam beni Kadir Gecesi gün doğurmuş.
Vallahi. Estağfurullah.
Gerçek mi ki?
He, gerçek.
Gerçek.
Yok gerçek değil de gerçekten o kadar
Abo.
Gerçek nasıl?
şanslıyım.
Ekmekten geldim, doğum yaptım.
Bizi kepazeliğiyle doğurmuş da yine de çok şükür şanslıyız.
Kepazeliğine he. İlk ayımda, ilk ayım en zor, zor günlerimde doğdu.
Gerçekten. Ya ben çok zor doğmuşum işte. Ama şanslıyım çok şükür.
Adam bir de bir ne mi?
Biber mi koyayım işte?
Bir de koyalım bir zahmet.
Biber çok
Çok acı ama.
İki üç tane koyursun.
acı enişte.
Sabahki gittim ya arkadaşlar.
En şanslı sensin İlkay'ım.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz en şanssız ben doğmuşum ama şimdi de en şanslıları benim herhalde.
Bak.
Rahmet
<laughs>
Niye kafasını koyuyor ya?
böyle dedim.
<laughs>
Enişte şimdi de en rahatları benim ya, o yüzden diyorum.
Ha ha ha.
Bir şey oldu mu hemen diller İlkay anası Kadir Gecesi gün doğurmuş diye.
Hı.
Her şeyin en güzeline en şeysine gelirim, yetişirim. Etimiz de nasıl güzel pişmiş arkadaşlar görüyorsunuz. Sabahki kahvaltılıklarımızı da koyduk. Domates salatalığımız var, gittik. Ot topladım geldim, şittim, biçtim.
Çek.
Onları yıkadık.
Buna ne diyorlar şimdi?
Güzelce çıktık.
Eşkimen.
İyi pişmemiş
İlkay sen güzel.
Bu ekşi değil enişte.
mi kız?
İlkay sen güzel anlatıyorsun.
Efendim.
Sen güzel anlat, biz karnımızı doyuralım.
Sen karnını doyur babacığım, tamam. Ben ekşi hangisi biliyor musun?
Eşkimen hangisi ki?
Anne ekşi enişteme versene bir.
Eş kötü işte.
Eski o bu eski değil, bu çıktısı
Yok yok. O ekşi değil bacım. He.
Al al al.
ya şiko mu ya?
İçinde var, içinde. Bayağı şöyle şiitliydim.
Ha.
Yiyorum yiyorum şu şey gelmiyor, eski gelmiyor.
Aman dur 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 dur. Dur. Şura şura.
Ha enişteme eh bak o ekşi işte.
Şu şu şu.
Ha?
Ben de ekşiyi sevmem, acıyı severim.
Ha.
Ya ya bari bari.
Ha.
Şimdi yapraklarına bari.
Ha onlar ekşi ot.
Bin derde deva.
Evet, yeşillik her
Vallahi.
Anneanne.
zaman bin derde deva gerçekten.
Hani eşkilik baba?
İşte kızım, işte işte işte. işte.
Açamadan da.
Yo yo yo.
O çıtlıktır senin yediğin.
Arkadaşlar telefonum bozuldu. Şarjörü bozulmuş. Telefonu hava verdiydi. Bakalım bari nasıl çekecek, nasıl çekecek mi? Atacak mı?
Çekmeyecek mi, atamayacağım mı de.
He.
E seninkini ne ettin ya?
Yapılacak o da.
Onun söz yeri bozulmuş işte. Altı bozulmuş.
Ben şeye gideceğim. Yüksel baba hat ne onun adı?
Kontrol etmeyi.
Kontrol yükletmeye götürün de gösterin be. Ver bana.
Sen nereye, nereye gideceksin?
Galiba.
Gülağaca.
Abla annenlerin bazasını sordun mu?
Yok gel ne uğram unuttum valla.
Unuttum. Bildim zaten ablam unutur.
O zaman afiyet olsun.
Hasta.
Aman olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi karnımızı doyuruyoruz. Pazar kızartması, yumurta, ondan sonra etimiz, biberimiz, diğer hesabı.
Ha.
Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse. Bundan
Biz
Allah böyle, böyle her gün işte.
sonra da devam edecek inşallah.
<laughs>
biz özel yemek aramazdık arkadaşlar. Anamın evinde ne varsa onu yeriz.
AK Parti binası var ya.
Makarna da olsun, yumurta da olsun, sucuk da olsun.
Nerede?
Bak bugün de et geldi şansımıza.
Hmm.
Etimizi yiyoruz. O zaman bize afiyet olsun.
Aşağı caminin yanında lan aşağı giderken.
Vallahi bize sonradan düştük ya iyi düştük.
Aksaray'da mı?
Aynen.
<laughs>
Ha.
Babamın videosunun devamında görüşürüz.
Görüşelim.
Evet arkadaşlar.
Evet seyircilerim.
Aha.
Hah, anam başladı.
Leylişim bana bir akarmış gelmiş iki tane. Allah razı olsun.
Evet.
Ama Yüksel çullanma yakışmıyor diyor seyircilerim. Yakışıyorsa diyeyim.
Yo yo.
Hı.
Yakışmıyorsa diyor çıkar diyor ama.
Yorumlara yazın.
He yorumlara diyeyim.
Olsun baba. Umre'ye gitti geldi, ne güzel yakışıyor.
Leylişimin hatırası diye yine çullanırım.
Yakışsa da yakışmasa da.
Bir yana Aksaray'a gitti iki tane ah almış gelmiş. Kurban oldum Leyla.
Ahılacağına kara alaydı.
Ben öyle alacaktım, annem, annem dedi ki annem
Birini kara alsanız da birini ah alsaydınız.
Yalan söyleme, ben dedim ki anneme renkli aldım, düz aldım. Düz renk aldım.
ben de ben, bir dahakine de renkli alırım.
Çiçekli alıyordu.
Yok istemem kalan almam. Hiç yemedim çok.
Şş, anne beyaz ne güzel olmuş, sen babama bakma.
Ha babam çıkardı diye bana.
Sen babama bakma, temiz temiz örtün. <laughs>
Kızım ben dönme.
Bu yanda da iki tane
Torunları var.
tehlikeli madde var.
<laughs> Mayın bombası patlar.
Arkadaşlar karnımızı doyurduk, iyice az doyduk yeşilliğine, etine,
Keselerine bereket vallahi. Geçmişlerin ağzında bulunsun.
yumurtayla ne varsa Allah verdi.
Afiyet olsun.
Biz de yedik. Şimdi de çay keyfi yapıyoruz. Çayı da içelim de uykumuz açılsın dedik.
Ekmekten dosta gidiyor ya.
Uyku bastı vallahi.
He.
Şuraya yattım. Uyuyacaktım.
Neyse.
Kim çalıyor? Hasan mı çalıyor?
Bir dur ya. Yok değil.
Yüksel babana telif yedirirsiniz.
Biz de Nevşehir'in Nevşehir'in köyüne işe gittik arkadaşlar.
Hemen yemiyormuş.
Misafirler, misafirlerimizden Doğala köyüne.
Terbiye koyayım.
Hangisi onlar?
Orada şey var, bunlar termiye varmış.
Gelecekler onlar.
Takipçimizde.
Mavi ablada da termiye varmış. Bende de var arkadaşlar.
İlkay'da da varmış.
Ha, pembe diyeyim ben de.
İkimiz de okuttuk bakalım. Mavi mavi.
Yok mu?
<laughs> Pembe mi diyorsun sen de?
Pembe diyor.
Ha. İsmi Mavi ile Maviş
Açacağım, birazdan açacağım.
Pembe, pembe mi ki
diyorlarmış anne. Mavi ile Mavişmiş.
Hadi bir bay bay yap oraya, bay bay yap.
Gittik geldik.
Hadi bay bay yap.
Oradan geldik yemek yedik, çay içiyor. Ondan sonra da
Bir daha yap, bir daha yap.
Sana yapıyor Yüksel
ineklere gire, ineklere gireceğim.
Hadi seyirciler, anneannenin seyircilerine bay bay yap hadi.
bay bay.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet.
Bay bay seyircilerim de.
Hadi yap. Hadi yap. Bir de öpücük at.
Ha.
Bir de öpücük at. Onun öpücüğü o.
Böyle mi yapıyor öpücüğü?
<laughs> Öpücüğü o.
Kuzum.
Efe beni seviyor musun Efe?
Bak Yüksel babam ne diyor?
Beni seviyor musun? Hadi hop. Aferin.
Evet mi diyor öyle?
Rahmi'yi seviyor musun Rahmi?
Evet.
Hani Rahmi?
Hemen bilir. <laughs> Hemen gözüm dikti.
Neresi anne?
İlker teyzen hani?
Kızım ben seni bilir.
Kuzum benim.
Aklı eriyor arkadaşlar.
Anneannen hani?
Sadece
Çiçeğim benim, çiçeğim.
Anneannen?
konuşamıyor.
Anneannen hani? Anneannen göster bir de. Anneanneyi göster.
Karaberciğim benim, karaberciğim.
Erkek ya.
Büyüdü, erkek oldu.
Haviş nerede Haviş?
Ha ablan hani?
Haviş? Haviş?
Bak.
Oo.
Ona canını verir.
Onu sever.
Zambaktan ha.
Onu çok sever.
Allah.
Eniştem de bizimle beraberdi. Ben gideyim de dedi bahçeyi sulayayım dedi.
Yalan uyuyacak. Ülken kalktı ya.
Eniştenin aklı hali benim aklım kaldı.
Ee, yeri de kalktı.
Niye? Hiç duramıyor öyle.
Sucu, bahçe, sucu. He, ben duramam. Su çok olsa diyor.
Hiç duramaz hiç.
Senin gibi seviyor işte.
Şöyle tutsam altı yedi karık bir sula ayırsam diyorum. Oraya oturayım.
Bizimki yine de şey yaptı ya ne havuz.
Bir yalnız oturdum ama benim kızların yanında.
Havuz yaptı ya bizimki havuz kurtardı.
İyi.
Dolduruyor hepsini birden saldım bitiriyor.
E, bizimki de şey ya.
Sizin carı doluyor, bizdeki dolmuyorsun ki.
Aslında bizim hortum da öyle olsa, kuyunun yanına yakın olsa,
Babamlar gitti şurada havuz gibi işte. Onun için dolduruyorlar, salıyorlar.
Niye orada iyi?
Ee,
bir tane daha hortum olsa ondan geri takacaksın şeyin altından, tankerin altından. Bizimki de sorun öyle.
Tankerde iyi oluyor. Sizinki de havuz gibi bir şey.
He, aynen.
Evet.
Havuzdan bir farkı yok.
Orada as, alın mı şey bir tane hortum?
Oraya yağmurlama. Buradan da öyle sulu ne yapacağım? Yüksel eve gidecekti dedi.
Bakacağım benim de götür.
Götüreyim.
Nasıl tatlıymış.
He, sabah kızarttım, çok güzeldi.
Nasıl büyüyor?
Onu çöz diye.
Büyüyor, topluyor, geri dökülüyor.
Rukiye onu çöz. Bir gün, bir gün çöz diyelim. Bir de şeyle acı
Arkadaşlar bir
İki üç tane bıraktım annem yemek
biberle.
Gözlüyor.
pişirsin diye.
O sonra öyle pişirelim.
Rukiye, Rukiye bizden sonra ekti bahçeyi.
Ekmeğin içine yağ alıp bir de atıyor.
O patlıcanı bizden önce yiyor. Nasıl oluyor?
İki, o ikinci toplayışı.
Biz salatanın içine ektik ha korgeledik.
İkilerini topladım.
Sen
Salatalım da günlük bir bezilerini toplayıyorum taze
senin bahçen var
İyi
taze.
ya, senin bahçenin üst üstüne yığdın her şeyi.
maşallah. Ee.
Seyirciler bile biliyor ta oradan bakınca biliyorlar. Leyla teyzem çok sık, sık ekmiş diyorlar.
Neyse uhadı.
Abla dökecek, abla dökecek.
Uha süt dilediğimde bilemedim dedim. Yani bildim de olmaz dedim.
Arkadaşlar ekerken buna dedim ben şu ara ara ekmedi. Diyor tut, onların çoğu tutmaz ben sökerim diyor. Daha sökecek bu.
Kıyamadım tutunca.
Annem iki taraflı yaptığından çok aşırı kaşıyor oluyor. Tek taraflı yapsa gitse
Yok o zaman uyumaz, boş kalır.
İki taraflı değil daha. İki taraflı ekiyor. Bir de o arada boşluk.
Şöyle bak Rukiye'm öyle olacak, şöyle.
Boşluklara da yapıyor. Boşluk var ya.
Şöyle olacak.
boş kalacak diye korkuyor bu.
He.
Ben burası tillim, şurası tillim, şurası tillim, üç oluyor.
Hmm.
Arada boş yerlere siliyor bu. Şimdi de aradan girek geçemiyor.
Ama ben benim bahçe olmaz belledim. Benim bahçe bile görüyor.
Çok güzelleşti.
Az bir şey yapacaksın ya, kendi yetecek kadar.
Yalnız bu sene şeysi bu sene dölü az
Anneannem olan biber ekmiş sanki şey.
Ben Rasa
bilmiyorum. Ya
Pazarlık gibi.
düşürteceğim orayı.
Bana mı şıttıracak?
Rasa.
Nereye toplatacağımız
git kız rahatsız eder orayı rahatsız.
Biraz.
varsa?
Ben de.
Rahatsız eder orayı ben toplarım kendim.
Anneanne toplamasan toplanır da çok yapıyorsun yani. Gerekli mi gereksiz yani o kadar biber.
Geçe, geçesine daha çok biberi vardı annemin.
Ama rahmem nereden sattım?
Kim geldi yine?
Benim bizim
Satıyorsun ama yoruluyorsun da.
On milyarlık şey sattım biber domates.
Karşıya geldi herhalde.
He, ondan da misafirleri var.
Bizim araba mı?
Değilmiş.
Karşıya geldi.
<clears throat> Ana bak görüyorsunuz arkadaşlar, ben demeden ablam diyor ki gel patlıcan götür diyor. Geçen annemden şuradan azıcık çıtlı topladım.
Yok canım niye?
Baktım işler nasıl.
Semirgenlik de topladık. Akşam semirgenlik de.
Yo, ben semirgenliği sevmiyorum bacı.
Babam değil lan.
Bizim araba değil.
Annen yine başkalarını aldı. Bacınlara ekmek mi diyor da şimdi de nasıl hazırı götürüyorsun yazmışlar.
Niye? Sen, sen biz sağ var, biz sen ne yapacağını şaşırıyor.
Sen hazırcısın yazmışlar.
Olan oluyor. Ne oldu?
Tavuklarım inekler mi yiyor? Ne yapacağım kızım?
Yani annemi de duyuyorsun, inekleri yiyormuş, inek yiyeceğine iki ay kızı yiyor.
İnekler yiyor. Ötüğün iki diyaliz biçtim ineklere verdik. E, yavrularım ise
Onu
Yok ki yastık yeter.
başkaları ise.
İçeriden yastık.
onu yemeden o tazeleşmez arkadaşlar. Onu ya bunlar yemeseler bir çift at yok.
Aynen. O yüzden anamın babamın malını yiyeceğim tabii. Kim nedirse desin. Hiç takılmıyorum. Bacılarımın malını da yiyorum.
Takı.
İlk aşıyı koydun mu eti?
Tabii yiyeceğiz canım.
Ne etine?
Koydu, altını kapatmadık.
Koydum.
İyi, iyi.
Altını kıstım iyice taşmasın diye.
İyi, usul usul biz.
Biraz sonra kapatırız onu.
Bu araba sesi duydu ya, babası belli. Hemen ayaklandı.
Baban yok oğlum, baban değil.
Biraz sonra gidecek.
Bu çay kim demledi? Çok güzel olmuş ha.
İlkay'ın arabasına binecek.
Ben demledim.
Ay ben ya hava ya.
Hangisi benim çayım dedi?
Elinize kolunuza sağlık.
Al bir tanesini.
Afiyet olsun.
Bardak altını koy.
Allah size kara gözlü
Kızlar alın çayınızı. Aman kapat ya.
Kara gözlü, ak gözlü boş ver.
He.
Çaylar kaldı yazık.
yiğit olsun oğlum.
Tamam tamam.
Allah hayırlı kapılar yazsın inşallah.
Alırlar balım, annem veririz.
Kara gözlü, ak gözlü.
O.
Kara gözlü hayırlı olsun.
Akıllı olsun, akıllı.
Ee,
Şöyle kaha arıtmadık heriflerden olsun inşallah.
Benim aklım kadar aklı olurlarsa yitir.
He.
Senin kadar olmuşsun, hepsini hepsini tepesine koy.
Zaten Allah'ıma öyle yalvarırdım ben.
Ben de hep derim inşallah Murat gibi birisi çıkar, baban gibi birisi çıkar Rabbim inşallah öyle çıkarsın derim.
Sen de öyle de. He.
İyi insanla
Gidecek, gidecek, gidecek.
Çayımızı içelim de gidelim
karşılaştırsın, Rahmemi de olsun,
Gidecek.
Efe bir otur.
Havamı, Leyla'mı olsun hepsini.
YouTube'da da yazıyorlar ya.
Babası ya, ben her zaman öyle derim.
Yavrularım hangisi sıdalarsa biz de
YouTube, YouTube, YouTube'da da çoğu,
İnşallah Murat'ım gibi bir insan
sıdalanmıyor.
YouTube'da da çoğu yazıyor benim yorumlara.
çıksın derim. Ne yazmışlar?
Hayırlı şeyler çıksın diye torunlarına.
He inşallah.
Zaten üç tane kız çocuğumuz var ailede. Üçünden başka kız yok.
Yok mu ki?
He, üç yavrum var.
E, üç tane kızımız var.
Allah Allah.
Kız oldu mu? Bir anneniz kadar doğuramamışsınız.
Ana. <laughs> Ben doğurmuşsun senin ana.
Anne doğuramadık hepimiz hastayı hustayı.
Dört tane kız doğurmuşsunuz.
Ben doğurmak istiyorum. Ben de kedi aldım.
Dört tane, beş tane
Geçen kediyi bastırdı
Ben kedi
çocuğundan tek üç kız olmuş.
galiba.
büyütüyorum artık.
Bir de kedimiz var ya kızımız.
Vallahi ameliyat olmasam arkadaşlar ben üçüncüyü de isterdim de. Ameliyat olduğum için artık gücüm şeyim yok
Bir ben annemin
Yeter yeter
yani.
arkasındayım.
boş verin. Şimdi çoluğa çocuğa bakması zor.
Ha, dursun.
Çoğunda çok derdi var.
He.
Bizim önümüze bir ekmek koyarlardı, bir de çay koydulardı.
He.
Hiçbir şey istemezdik. Ama hincikiler öyle değil.
Bizim zamanımızda öyle yoğurduk.
Aynen. Şimdi en güzeli gerçekten.
Çalışacak diye biz eve girmezdik.
Böyle üç tane torun olmak iyi ama.
Şey, biri anlatıyordu. Babam Nevşehir'de çalışırmış.
Değil mi?
Onu şey, kartondan bir şey salmış.
Nereye kalk?
Biz de bir kopuşmuş sıkıştı bitti.
Ne olur?
O da köpek yavrusu salmışmış.
Tamam şey.
Aa,
Ne bir şey değil, Konya'daydık kızım.
<laughs> Konya mıydı, Nevşehir miydi?
Çay kadar anneme.
Valla biri anlattı. Kim anlattı ki?
ben hatırlamıyorum hiç.
Kamyona sallıydım.
Bak.
Ha. O zamanlar şey vardı ya, açlık vardı, susuzluk vardı böyle.
Ben unutmam. Açlığından da alakası yoktu. Annem mal biriktireceğim diye hırs yapardı.
Gitti. Niye hırs yaptılar?
Oğlanıma bir şey almazdım ki.
Evimiz yok, evimiz olsun diye.
Oluyor yalnız.
Valla
Evimiz olsun diye. Annem tutumluydu maşallah.
He.
Babam da tutumluydu.
komşular yedirirdi, içirirdi. Biz hiçbir şey yok ki annem almaya kıyamaz.
O zaman
Ya o zaman da böyle bu evi bulamazlardı.
He.
O zamanın şeysiyle.
o zaman bakalım bakalım arkadaşlar videomuz neyi gösterecek.
He, babam çalışmasa ne olacak kızım onca yaş.
Aynen. Tek başına çalıştı yazık.
Bunlar ta eskilere gittiler.
Hep bir odayı suva dedilerdi. Allah'ım sonradan verdi işte.
Battaniyelerine çıkardık ne kapıdan.
Ee,
Böyle oturduk ne ettik onu hiç unutmam ben.
kapılarımızda yoktu ki.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Babamın videosunda görüşürüz.
Battaniye değil, normalde kapıyı biz bildik, yapamadı adam.
Derman hastalandı, ondan sonra yaptırdı.
Ee, ee.
Derman zatürre oldu, bir şey oldu.
He.
Hiç unutmam.
Ha.
Dokuz gün hastanedeydi.
Normalde biz parasını verdik, adam yetiştiremedi kapıyı. Üç ay kapısız oturduk.
İşte neler çekmiştik, nasıl büyümüştük bunlar bilir.
He.
Tavuk öldü mü ki orada?
Biz bilemezdik.
Orada.
Tala geçti.
Ölmüş annem ne o?
<laughs>
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Tavuklarımız da ölüyor, Allah rahmet eylesin.
Hasta mıydı?
Tamam.
Ama bize bir şey olmasın, boş ver tavuğu.
Ee, yavrularım olmasın da öksüz.
He.
Onlar, onlar telavisi var.
Derman diyordu, bizim tavuklar da hep hasta, yarın hep söyleyecek Nail, sen o ilacı atmadın diyordu.
Aman.
İlaç da atmamışlar.
İlaç ne oğlum, bir de bir kasya ilaç aldım ben ha.
Değil mi?
He.
Götürmedi kız çocuğumu yatardı güzel.
Ha.
O, onlar yaklaş.
Kes yüksel. Çaydan içsin. Şimdi de böyle aldım aynı.
Evet. Arkadaşlar herkes herkese hayırlı sabahlar. Saat de bilmiyorum saat kaç oldu? dokuz mu oldu? on mu oldu?
on on bire geliyor.
Ha.
Saat on bire geldi.
Allah Allah.
O yüzden Hasan dedim geç kaldı.
Ee.
Hasan'dan haberim yok ya. Ben de arkadaşlar Hasan'ı kaldırıyorum.
Ha.
O da Hasan da meğerse gitmiş.
Allah, selamünaleyküm seyircilerim.
Ya bana durdurmadı.
Yükseline durmadım. Biberlerim hep böcük olmuş.
Bundan mı istiyordum o ötekini?
Bu ilacını koyuyorsun.
Olmuş ya. Hı? O da bunun filmin içinde.
Vim istiyordu annem. Böyle kuru vim olur ya, ondan istiyordu da.
Ee, ondan alacaktım da onu unuttum, bundan aldım.
Ne bu da güzel anne.
Ee.
O iyi zaten. Bu iyi zaten.
Şöyle bir tane vim almışlar.
Ne almışlar?
Şey.
Hı.
Koyarım neyse.
Şey mi?
Çift çift.
Neydi kız? Cifin şeysi krem cif yani. Vim derken bir tane de kuru vim vardı ya, ona gitti aklım. Böyle bir tane acı almışlar.
Ee, o da yumuşatıcı da.
Bu da yumuşatıcı.
Da sevmiyorum şeyimizi, çamaşır makinemizi. Bir almıyor orayı.
He, sizinki almıyor.
Öyle jestoplara döküyor da sevmiyorum hiç yani. Yıkadığımı bilemiyorum.
Anneanne onu bir gösterseniz ya.
Yürü kızım, gösterecek ne zaman göstereceğiz.
Bir gösterin onu.
Annemin eksiği hiç bitmiyor arkadaşlar.
Olmuyor, eğer hiç bitmiyor vallahi.
Babam da gözüne bakıyor. E, eksik bitmiyor diye ama
He. Şey etmiş,
Ama çamaşır makinesi
yapacak bir şey.
bulaşık çamaşır makinesinin şeysi bozulmuş, o yumuşatıcı yeri bozulmuş
önemli ama. Önemli önemli.
He.
alırken.
İyi yıkamıyor ki bir de.
İşte.
İyi yıkamıyor.
O mu ilaç?
Tabii.
Bunda ilaç aldık arkadaşlar. Biberleri yine bir böcük sarmış.
Bizim bir biberler de onluk çıktı.
Canlı böcük. Şundan bir, bir, bir kapak at dedi.
Annem para olsa rahmem her şeyi doldurur gelirim ama helva kıyamam.
Evet.
<laughs>
E, hepsi de şey annem. Bu, bunlardan var. Niye aldın yine?
Olsun şey elime hazır olsun.
<laughs> Neyse oradakini atacağım ben zaten.
Evet.
Kötü olmuş.
At o çok kirlenmiş.
Atmayacağım şey mi?
Yok kötü olmuş.
Ha onu mu?
Onu getir dışarıdaki çeşmenin oraya koyalım.
Öteye ikisine koy onların, oraya koy.
Bir de burada iki tane kullanma. Kalabalık oluyor.
Ben koymadım, bunlar koymuşlar. Ben
Ben
Öyle sevmiyorum.
bir şey etmedim.
ellemedim valla.
Ee, bir tane yeter.
Kızlar koydu ya. Ben sevmiyorum.
Ben
Aynen bir tane yeter.
Bir tane til bir de bundan.
kaç gündür ben kaç gündür yokum anneanne, ben koymadım.
O kızlar işte hanginiz koyduysanız işte.
Ben bunu açarım. Onu da şuradaki çeşmenin oraya
Şuraya koy.
Bu bu süngerler iyi köpürüyor.
yaparım arkadaşlar. Bir tane de şöyle havlu kağıt. Annem diyor, annem diyor ki ilk ay elli T L olmuş bu diyor. Her, her şeyi pahalı anacığım.
Bunun, bunun, bunun dolusu elli liraydı eskiden.
Ee.
O kaç tane içinde?
İşte nereden alırdı?
Altı tane mi var?
Şimdi şu bir tane elli T L'ye
Şimdi onun
Kalan şeyi bulamam yavrum öyle şey.
veriyor.
Bunu alıyor ama büyümüş diye almadık ondan.
Bunlar büyük.
Ee.
Bundan iki tane almış annem.
olsun büyük daha iyi.
Daha ben he severim böyle şeyleri.
Tam şeye işte.
Bunlar hep kullanmalı anacığım. Bunu niye bu kadar aldın ya?
İyi.
Bak hele Allah, Allah aşkına al.
İlk ayım olsun ilk ayım. Koy orada dursun.
Annem böyle işte arkadaşlar. Böyle e, elinin altında olsun hiç kimseye bir şey hani e, komşuya gideyim, bir yere, bir yere gideyim ya da Yüksel hadi bir markete git.
Varmış yokmuş demeyin diye. Çok oldukça sevinirim.
Markete git de şundan al demez
Şimdi buna
Daha şey
yani.
şimdi buna yirmi tane yağ al, al almadım mı?
diye, eli daldı işi etmedim herifin. Aldırırım valla.
Annem öyle katıkçı işte sever.
Severim.
Şöyle bir tane ıslak mendil almışlar.
He. Kızlar ne eline geçince şey etsinler diye de.
Bunları şuradaki dolapta koy.
Makarnayı şeyden almış Rahmiye, bundan almış size.
E biz de alıyoruz.
Bundan mı? Ben de öteyenden kıldımdan
He.
Bak makarna bu da iyi olur.
dedim.
Yo ben
Ha bu da iyi olur, bir şey olmaz.
Oraya koyun yersiniz geldikçe.
bunu severim.
Aynen. Şuraya döşeyelim bunları.
Ben makarnayı pek hoşlanmam da size aldım.
Biz makarnacıyız zaten.
Bunları şeyden aldım.
He, hava, Erike, Leyla hep yiyin.
İle aldık.
Kışın yiyin.
on tane ekmek aldık. beş Hasan bile beş bize.
Ne patates mi?
O da paket almış babam he.
Ondan bugün koyan bu pazarı pazardan aldım.
Hmm, iyi güzelmiş.
O kilosu on beş liraymış.
He, gel paket.
Bu nohut da beş yüz lira dedi. Bir de dört yüz liraya var nohut.
Allah çok güzel okudum.
O biraz
Alan alsın kamyonla gelmiş.
o biraz taşlı, o dört yüz lira olan içinde şey var. Şapeli mepeli var. Bunda bir şey yok ama.
Benim var mı ki nohudum? Bilseydim ben de açık aldırtırırdım.
Bunda bir şey yok ama.
Şey yok dedi ben. Daha Cansu de diyeceğim de saçlığım bitti dedi.
Ben nohutu hiç sevmem.
Seslenemedim.
Ne? İşte biz yemezdik.
Nohutu hiç sevmem.
Zaten adam adam beş yüz lira dedi, ben de parayı harcadım, dört yüz altmış lira kalmış.
Yine de evde açık bulunsun biz. Hı, ver dedim.
Zaten tanıyorum adamı da, olan da kardeşim dört yüz altmış lira var.
Yalmanlılar mı?
Cami önünde.
Ha.
Bir sen bir var mı dedi, bak işte yaparım dedi.
Ben de Yalmanlı geldi dedim.
Ben kahvaltı hazırladım. Çağıracağım mı çağırmayacağım mı bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Onları.
Şeyi, belki de hazırladılar ya.
Misafirleri. Ben de çok az hazırladıydım.
O zaman videonun devamında görüşürüz canlar.
Yorgunluktan geldi. Ne mi?
Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün de vakit böyle geçti.
Ha, geçiyor vallahi. Ömürlerimiz bitiyor.
Ömür geçiyor, vakit geçmiyor.
Ömürlerimiz bitiyor herif.
Misafirimizi savuşturduk.
He, güle güle gitsinler gezdikleri illere.
Yolları açık olsun. Kapadokya'ya gittiler.
He.
Oradan Kayseri, oradan Erzincan'a gidecekler.
Yine gelecekler canım. Dolaşıp gelecekler. Zarar ziyan olmasın cümlenin.
Giderken uğrayacaktılar. Biz de bugün Hasan'ın düğünü vardı. Ben de onun yanına gittim. Leyla da ilk ayla
Ben de kızlarımın yanına gittim ilk ayla. Lükiye'nin oraya vardık. Orada bir çay içtik. Hiç oturduk, misir yedik. Oradan dermanımın oraya gittik. Bir kahve içtik. Salatalık ne getirmişmiş. Orada yedik diye yemedim. Orada da iyice oturduk bir çay içimlik kadar. Onu dermanımı ilk ayımı savuşturduk. Rahmemi Lükiyelerin oraya koydum. Onlarla kızlarla gelecek akşama. Ben de her gün yanına geldim. Bir dedim ineğe bir deneyelim bir daha dedim yani. Seninle inek denemeye geldim.
sen ne mi sadece?
Bilemem de bir bakın bari diye. Kolay diyor dermanım da ben bilemiyorum işte. He ben bilemiyorum. Herif. Şu orada ot çıkmış bak. Biberin orada ot çıkmış görüyor musun? Büyümüş bak ha. Bir de sarmaşık gördüm şu orada onu da göremedim. Malum diye çabaladım bulamadım. Otları geziyorum. Nerede ot varsa onu yoluyor.
Hava sıcak.
He, ben seni uyuyor belli oldum oldu uyumam mısın?
Uyudum kıydık. Kızlar haber yok.
Uya ki. Aman onlar eve girince kaçtım.
Bunlar eve gitti. Yo, onlar eve girdi. Ben de kalktım bir saate baktım.
Ha.
Telefon geldi Necmi'den sabah su ayarladı. Uyandı bayağı, bayağı geçmişmiş.
He.
Ondan sonra da baktım, baktım tavuk, bahçeye tavuk girmiş.
Bizim bahçeye.
Onların bahçesine.
Aman ha.
Tavuk, bahçene tavuk girmiştim. Öyle ben gidiyorum dedim, hadi dediler, tamam.
Bizimkine tepi girdi Gülzarlarınki o da ineklerden olmuşmuş. Bir daha girmediler. Ürkmüşlermiş o gün.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik.
Allah'a emanet olun seyircilerim.
Başka bir başka videoda görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun hepiniz.